Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz. Ve bu da üçüncü videomuz PUBG videosu olarak bu WoW'da. Ve arkadaşlar, diğer videolarda dediğim gibi siz abone olup like attıkça bana güç geliyor. Öyle arkadaşlar. Adam hep gitti. Şimdi onu alacağım. Yes be, öldürdük. 1-0 önde başladık arkadaşlar. Hemen alttan abone olup like atarsanız dediğim gibi çok sevinirim. Gene hasar yedi ve adam neden hep oraya geçiyor? Canım azaldı, baya çok azaldı. Neyse. Direkt bana ulaşacaktı. Allah, canım bir. Yes be, öldürdüm. Canım bir olsa bile öldürdüm arkadaşlar. Çok iyiydik. Şimdi şurada çatacağım. Benim canım daha az. Öf ya. Direkt öldürmeye çalışmıştım da. İşte ben öldüm ya. Bu biraz kötü oldu arkadaşlar. Şimdi bomba atacağım. O şu yerdeyse. Tamamdır. Buraya direkt atarım. Sana bomba çektiğim yerde canı azaldı. Hadi. Ya öf ya. Gene canı bir kaldı arkadaşlar. Şansa bakın. Şuradan vurabilirsem. Öf ya. Neyse, şurayı delerim. Şimdi onu vuracağım. Eminim. 3'e 2 ben yeniyorum arkadaşlar. Üf ya. Gene vurdu arkadaşlar. Bu arada yani nasıl desem, bu tarz PUBG videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atın ve kendinizi istediğinizi gösterebilirsiniz o şekilde. Yumruk atmayı deneyeceğim. Oy, yumruk attım. Yumruk attım arkadaşlar. Geçen videodaki gibi gene yumruk atmaya başlayacağız. Onu söylemeyi unuttum. Haydi. Ya nasıl vuramadım onun kafasına. Bu sefer onu daha demin yaptığı gibi vurdum. Evet arkadaşlar, bu arada yani evet, adam geçti. Biz vuramadık. Şuradan aşağıdan vuracak. Dediğim gibi ikimizin de canı azaldı ya. Neyse, bir şey olmaz. O bana direkt göz sokacaktır. Evet, yaptım bile. Uy, yes be, öldürdük.
Arkadaşlar bu arada bana istek atabilirsiniz, haberiniz olsun. Evet. Burada arkadaşlar sizlerle beraber yani eğlenceli videolarının da gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Allah. Şu anda adamı biz yeniyoruz arkadaşlar. 6'ya 3, ne 6'ya 3 ya? 9'a 3 yeniyoruz arkadaşlar. Evet, sizin sayenizde. Siz bana güç veriyorsunuz arkadaşlar. Yes be, gene vurdum. 10 oldu kilimiz arkadaşlar. Aslında bir kez daha yumruklasam yani iyi olabilir arkadaşlar. Allah hayır ya. Bu sefer vuramadım arkadaşlar. O neden onu attık yani. <laughs> Amacı neydi acaba? Gene aşağıdan vurmaya çalışacak. Ki onun canı daha az. Uy, bu sefer canımı da gene azalttı. Baya çok aşırı azalttı. Sen yumruk atmaya mı geliyorsun he? Yumruk atmaya mı geliyordun sen? Al bakalım bunu. Yani çok mantıksız oynadı bu arada. Deli gibi oynadı. Allah canımızı çok vurdu. Şuradan kaçsam diyecektim ki o sırada vurdu. Arkadaşlar bu arada evet arkadaşlar şimdi sıkacağım. Uy, bir dakika, can sıfır kaldı. Yumruk atmayı deneyeceğim. Şöyle. Uy, yumruk attım. İki kere yumruk attık arkadaşlar. Hepsi de sizin sayenizde, unutmayın. Bu yumruk atmaya mı geliyor derken yani sen nereye geliyorsun? Yumruk atmaya geliyorsan başına koştun. Orada bekle, işte böyle de vururuz arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay. Abone olun.